Hepinize merhaba dostlar. Ben Ege ve bugün sizlerle birlikte YUSEİYİ analiz edeceğiz. Ee, kendisi Gümüş stuck bir arkadaşımız. Şu an ana hesabından maç girmiş galiba. Bakalım nasıl oynayacak. Lütfen kendinize bir şeyler katmak istiyorsanız yani analizimi sonuna kadar izleyin. Sadece kastıktan sonraki yeri izlerseniz hiçbir sikim anlamazsınız açıkçası. Neyse, analize geçiyorum. Şimdi sakin sakin farmlıyorlar. Ki zaten Aatrox'un bir level yapması gereken de bu. üç olmadan çok bir kombosu yok çarın. iki level avantajı Morde'ye geçti. Agresif oynayabilir ama denemedi bunu. E, E'sini dodge'layıp bir tane Q tutturdu ama yine de trade'den avantajsız çıktı. O da iki oldu şimdi. Lane'i üzerine alıyor fark ettiyseniz. Gank yememe amacıyla. Sonuçta e, karşıda Lee Sin var. Gank'e gayet uygun bir char. Bir de lane'i ittiriyor fark ettiniz mi? Shaco da hemen burada. Gank'e doğru geliyor. Böylece Morde'yi skip atacaklar sanırım. Ama kaçtı galiba. Level diff yediği için. İşte gördüğünüz gibi YUSEİ çok kötü bir oyuncu olduğu için level diff yemiş. O yüzden de alamadılar. W'si olsa muhtemelen öldürürlerdi. Ya evet, Lee Sin gelmiş ama map'e bakmıyor. YUSEİ niye map'e bakmıyorsun? Hayda. Aa, hala iki level ya. Baksana bak. Bak bak burada Lee Shaco'yu sikiyor. Bak bak bu da burada farmlıyor. Olmaz ki böyle. Yardıma gitse alacak. Neyse. Biz devam edelim. Gör, Lee burada kayıcılarını alıyor. Bir dakika. Hani Shaco ölmüş burada. O da gidiyor ama hani hemen öldüreyim. Şunu alıp da çıkayım demiş. Devam edelim. Ace'ini atmamayı tercih etti. Evet, Ace'i adamın Q'suna resmen kafa attı YUSEİ. Çok iyi. Evet, şu an aynı leveller. İkisi de aynı level. Kemik zırhını aldı. Morde Morde W çok erken bastı. Çok hani acemice bir hareket. Şimdi YUSEİ gördüğünüz gibi domaltmak üzere hareketini yapıyor.
Bu saatten sonra da bunu Morde pasifiyle darlayacağı için YUSEİ çıkmayı tercih etti burada. Ki doğru olanı yaptı. Otoataklara devam etse muhtemelen ölürdü. Evet. Yine W basarak canını doldurdu Morde. Ha, e, iki çarda lane'de uzun süre kalabilen çarlar. Ama Morde base'e gidecek sanırım. Yo, şaka şaka yapmak amaçlı şöyle bir gidip geldi sanırım. Evet, gördüğünüz gibi e, burada bu elo'da böyle şeyler çok oluyor. Şaka yapıyorlar bize. Base atacak gibi gidiyorlar, sonra geri geliyorlar hemen. Şu an can olarak daha avantajlı YUSEİ. Bence t- girse alır. Level, level diff'i aldı derken hemen o da beş oldu. Evet, YUSEİ burada Morde'nin flash'ını almayı başardı. Ama YUSEİ de flash atsa alırdı. YUSEİ çok e, hiç refleks olmadığı için maalesef öldüremedi. Gördüğünüz gibi. Totemi de duruyor, atmamış yani. Şuraya totem atsa Lee buradan gelse yani. Doğrusu şu an mid olduğunun infosu var ama gelebilir yani hemen. Evet, burada farmlayıp farmlayıp base atıyor. İleriye saralım. Evet. Lane'e fark ettiyseniz buradan geldi bak. Lane'e bak, bakın geliyor. Şu- Yo, sağa gitmemiş. Sadece şuraya bakıp geri gitmiş ya. YUSEİ niye oradan gitmiyorsun? Neyse, çok da önemli değil. Geri alalım tekrar. E, İkisi de altı level şu an. E, YUSEİ Caulfield bitirmiş. Mo Morde'den çok daha önde şu an gold olarak. Ama Morde büyük ihtimal altı level avantajını kullanıp darlayacak onu. Çok fazla darlayacak hem de. Evet, şu an ultisini aldı. YUSEİ de ultisini açtı. Ama ad- adeta pasifiyle domalttı yani şeyi. Evet ve burada YUSEİ Gümüş Morde'ye ölmeyi başardı arkadaşlar. Kolay matchup diyor, kendisi geberiyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bence bu kadar analiz çok fazla oldu gördüğünüz gibi. O yüzden sadece Hüseyin'in artık geberdiği kısımları açacağım. Hatta öldürdüğü kısımları açayım. Evet, burada. Bir dakika lan, bunun canı niye bu kadar az? Öncesini diyeceğim. Hah, buradan açayım. E, level diff'i yemiş yine her zamanki gibi. Ama can olarak biraz daha avantajlı. Yine ulti aldı. Ve gördüğünüz gibi kite'lıyor.
Adamı. Ulti bitmeye yakınken ulti açtı. Sonra zoom zoomlamaya başladı gördüğünüz gibi. Bu yapılması gereken bir hareket. Evet. Dikkat edirseniz önce flash sonra Q'yu bastı ama aslında önce Q sonra flash yaparsanız adam tepki de vermez. Yaptığı yanlış bir hareket ama olsun. Evet, burada Yasuo'yu da kesmiş. Ona gidelim. Bir dakika lan, on beş saniye öncesine gidelim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Yasuo full H P, YUSEİ half H P'nin altında. Oo, Q'sun E'sini çok iyi kullandı gerçekten. Q misleyince YUSEİ girdi adama. Evet, E'lerini çok efektif kullanıyor YUSEİ. Evet, böylece e, Hüseyin'in outplay değil de Aatrox'un saçmalığı sayesinde çarı aldı. Şimdi bir diğerine gidelim bakalım geberdiği ya da öldürdüğü bir yer var mı? Aha, burada Morde yine kesmiş. Evet. Şimdi burada yine farmlıyorlar. İlk item Karabalta çıkmış fark ettiyseniz. Ee, Morde ilk item tank çıktığı için ilk item Rylai çıkıyor. Onu önlem olarak ilk item Karabalta almayı tercih etmiş. Burada gördüğünüz gibi yine götten yiyor YUSEİ ama Çar'ın saçmalığı sayesinde öldürdü. Evet, şimdi de Lee'ye götten verdi. Ha, şurada bir adam öldürmüş, ona gidelim. Evet, yine Morde ultisini aldı. Tutuşlarını bastı YUSEİ. Q'larını kullanıyor. Evet, çok kıl payı aldı. Çok kıl payı aldı. Çok güzel oynadığını düşünüyorum burada. Yalan söylemeyeceğim. Tamam, bir, bir diğerine geçelim. Ay, yine kesmiş. Bu da sürekli Morde'yi kesiyor ya. Morde kaça kaç gidiyor. bir dört gidiyor anasını satayım. Ama karşı Draven yedi bir. yedi sıfır bir gidiyor. Lee dokuz iki bir gidiyor. Ee, maalesef galiba YUSEİ blowdes takım eşleştirmesine e, mağdur gitmiş. Ama yapacak bir şey yok. Elden bir şey gelmez. Bir dakika lan, öldürdüğü yeri geçtik bak. Heh bak. Lan oğlum niye bu kadar fazla şey var? Evet. W ile direkt kıstırdı adamı. Kaçamayacak durumda zaten. Ama Morde direkt vadiye girmeye çalıştı. Gerçekten tam bir gümüş harekete. Yine flash'ını attı. Geri döndü nedensiz bir şekilde. YUSEİ de affetmeyecek tabii ki de. Ve öldürdü. Yani burada yine kesmiş. Anasını satayım, her zaman birini kesiyor ya. Evet, burada üç ve iki pozisyonu var. Lee ultisini iki kişiye değdirmeyi başardı. Morde burada geberdi. Bakalım şimdi ne olacak. Evet. YUSEİ götten verdi. Çok hard götten verdi yani şu an. Of. Of, kaçmak yerine e, ölmeyi tercih etti maalesef YUSEİ. Dur bakayım, başka öldürdüğü var mı ya? Hiç öldürmemiş zaten, gebermiş bu saatten sonra. Ben kap